Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, hayatımda ilk defa bir e, bu tarz bir challenge deneyeceğim arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? yirmi dört saat boyunca balkonda kalacağım arkadaşlar. E, bakalım e, nasıl bir şey olacak. Ben de çok merak ediyorum. E, neden böyle bir challenge yapıyorum? E, çoğu YouTuber yaptı biliyorsunuz arkadaşlar. E, Gençhane'den tut da işte Enes Batur, bilmiyorum Enes Batur yaptı mı? Yani bayağı bir YouTuber yaptı arkadaşlar. Ee, bugün yirmi dört saat boyunca balkonda kalacağım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ee, bu arada Ramazan ayındayız biliyorsunuz. Ee, Ramazan'ın bitmesine iki gün kaldı arkadaşlar. Ee, iki gün sonra yemeli tarzı videolar atacağım. Yani yemek yeme tarzı videolar, hani bu challenge videoları var ya. O tarz videolar atacağım arkadaşlar. Bu arada mesaj geldi telefona. Arkadaşlar e, bu videoyu sizlerden bayağı bir like sayısı bekliyorum. Yani elinizden geldiğince like atmaya çalışın. Bu arada güneş geliyor. Şöyle döneyim. Elinizden geldiğince like atmaya çalışın arkadaşlar. Bu tarz challenge videoları istiyorsanız e, bu videoyu bu videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. E, lafımızı fazla uzatmayalım, en iyisi e, sizi bekletmeyelim, videoya geçelim. Şöyle bu bir vlog tarzı gibi bir şey olacak arkadaşlar. Balkonun kapısını açıyoruz. Mekanı göstereyim ben size. Evet. Buradan bir çıkalım önce bir. Mekanı göstereyim gençler. Mekan burası. Balkon. Bildiğimiz balkon. Yani burada kalacağım. Ama önce bu e, buraya bir şeyler yapmamız lazım. Yani hmm, yere bir şey sersek. Çünkü oturacağım orada. Zaten oruçluyuz. Ye- yemek falan gerek yok. Ee, otururum orada biraz. Bakalım ne kadar kalabileceğim. yirmi dört saat boyunca kalmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda sabah yeni uyandım. Aslında yeni uyanmadım da. Aslında yeni uyanmadım da hani e, şey saat dokuzda uyandım. E, daha yeni hani video çekmeye fırsat oldu diyeyim. Efe, Efe de orada bu arada uyuyor. Lo uyuyorsun lan. <laughs> O da orada uyuyor arkadaşlar. E, ben orayı bir şey sereyim de ne sermem lazım? En iyisi biz oraya bir e, minder falan götürelim. Bir şeyler serelim. Şöyle bakıyorum sağıma soluma da ne bulabilirim acaba? Gerçekten merak ediyorum. Ee, evde de kimse yok. Ne serebiliriz lan oraya? Aha buldum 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 buldum. Tamam tamam, şimdi bak ne sereceğim. Şu minderi alacağım. Götüreceğim oraya gençler. Orada yirmi dört saat boyunca kalacağım. yirmi dört saat boyunca kalmaya çalışacağım diyelim. <laughs> Evet gençler, oraya serdik minderimizi şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi orada oturacağım ben. Kayda devam edeceğiz. Gençler koydum kamerayı. Bu arada helikopter geçiyor.
Kediyi gördünüz. Bilmiyorum, inşallah gördünüz. Şöyle bakıyorum. Evet, mekan bu şekilde. Burada oturacağım böyle. Ne yapabiliriz? Balkonun kapısını da kapatmamışım. Onu da kapat. Şimdi mekan böyle gençler. Orada çöp var. Yani burada yatacağız, burada kalkacağız. Bu şekilde bir video olacak. Bakalım ne yapacağız. Ee, başarılı bir şekilde tamamlayabilecek miyiz? Ne yapabiliriz ki şu anda mesela? Şu an burada oturuyoruz. Telefonla oynuyoruz. Oynayabilirim. Gideyim Efe'nin telefonunu alayım, oyun oynayayım. Öyle yapalım. Arkadaşlar Efe'nin telefonunu aldım fakat e, o minderi oraya koymakla e, çok yanlış yaptım. O minder çünkü balkon pis olduğu için o minder e, doğal olarak ne olacak? Kirlenecek. O yüzden hani annem kızar. O yüzden ben bunu geri koydum gördüğünüz gibi. E, daha farklı bir fikir geldi aklıma arkadaşlar. Şey yapacağım ya. E, şu sandalyeyi alacağım. Mutfak sandalyesi. Onu alıp orada oturacağım. E, Efe'nin telefonunu da aldım. Şöyle Clash Royale'e girdim. Clash Royale oynayacağım. Bakalım Efe yüklemiş. Ben Clash Royale falan oynamıyorum aslında ama e, bir bakacağım. Ben şöyle bir kamerayı sabitleyeyim. Evet. Şimdi ben e, bu sandalyeyi alayım. Oraya koyayım. Sonra kamerayı alayım. Orada çekime devam edelim gençler. Evet. Kamerayı da koyduk. Şimdi ha, şöyle söyleyeyim size. Balkonda çok fazla konuşamayacağım. Hani haberiniz olsun. Ee, sağdan soldan karşıdan komşular alttan üstten e, bakıyorlar. Hani biraz utan utanç verici oluyor yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, utanıyorum hani, o yüzden çok fazla konuşmayacağım. Bu arada e, Ramazan ayında olduğumuz için yeme içme zaten gerekmiyor. E, orada telefonla oyun oynarım. Nasıl vakit geçirebilirim ki şu balkonda? Oyun oynayarak, müzik dinleyerek. E, dur, hepten alayım da malzemelerimi gideyim. Önce bir kulaklığımızı da alalım ya. Ben kulaklığımı neden almadım? Kulaklığımı. Efe bu arada uyandı gençler, <laughs> gördüğünüz gibi. Günaydın Efecan. Biraz önce videoda oynadın. Uyarken sen uyuyordun yani.
<laughs> Uyurken mi?
Uyarken ne? Sen uyuyordun yani. O sırada ben seni çektim. Neyse e, sen bana yardımcı olacaksın, tamam mı? E, ben sana bunu getir bunu getir tarzında şeyler söylediğimde, söylediğimde sen bana getireceksin, tamam mı? Tamam da bakayım.
Tamam, ne çekiyorum?
<laughs> Utandı. Evet. Elveda edelim şimdi odamıza, bilgisayarımıza. Efe sen burada rahat rahat bilgisayar oynayacaksın. Ben artık bugün bilgisayara bakamayacağım.
Elveda bilgisayarım. <laughs> Neyse powerbank'i de alayım da şimdi bunun şarjı biter. Bakın powerbank. Ee, sana şarj kablosu. Bütün ekipmanlarımı dizdim. Şöyle bir koyayım da dur, çekim yapamıyorum şu anda. Bir saniye. Evet, ekipmanı kurduk. Devam ediyoruz. Oğlum kaç kere kayıt yaptım, kaydetmemiş. Boşu boşuna bekledim, daha sinirlendim şu anda. YouTube'a gireceğim. Video izleyeceğim. Kayıt yapıyorsun değil mi? Heh. Kayıt, kayıt yapıyor, tamam, sıkıntı yok. Takılacağım böyle, oyun oynayacağım. Şu an saat iki elli iki. Devam. Burada görün siz de. Evet gençler, saat üç on üç. Devam ediyoruz. Öyle yani. Bu da geliyor gidiyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam. Sen git. Devam yani. Sıkıldım ama bayağı bir sıkıcı ya. Vallahi sıkıcıymış. Bir an dedim bıraksam mı videoyu? Ama yapacağım. Ee, film izlesem aslında zaman geçer. Aynen, film izleyelim. Kayıttayız değil mi? Daha demin kayıt durdu, sinir oldum ya. Ben film açayım da izleyeyim. Ne açsam? Ne izlesek? YouTube'da takılalım. Film izlesem. Evet, YouTube'da takılacağım ya. Yapacak bir şey yok. Bari YouTube'da video izleyelim. Evet, ben YouTube'a girdim. Video izleyeceğim öyle.
Evet. Gençler, şarjım hep yüzde yetmiş üç. Saat üç kırk sekiz. Şöyle göstereyim. Devam ediyoruz. Lan kapanmış. Heh. Şöyle bakın. Odaklasa. Odaklandı mı? Gördünüz mü? İşte saat. Devam ediyoruz. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Ee, yüzde yetmiş üç şarjım var. Şöyle size dışarıyı da göstereyim de. Etraf böyle kapalı. Böyle takılıyorum burada. Şarj bitince ne yapacağız bakalım. Vallahi şarj bitince ben de biterim. Yapacak bir şey yok çünkü. Neyse. Devam. Şu an saat üç kırk dokuz. Dondum lan. Hırka alalım. Efe! Vallahi soğuk. Efe! <laughs> Hava soğudu gençler. Efe! Duymuyor beni. Gel bir gel. Hırka getirsene, dondum oğlum sabahtan beri lan. Hava soğudu oğlum.
Çekiyor mu?
Ha, kayıttayım. Şu an kayıtta. Soğudu harbiden <laughs> hava. Uykum da geldi hafiften. Oğlum benimkini getir, o senin.
Nasıl bir?
Ha, manyak mısın? Git benimkini getir. Gitmiş kendi hırkasını getirmiş ya.
Oğlum sabahtandır ne yapıyorsun ama?
Hadi hadi. Manyak lan bu. Video izliyorum ben de.
Çabuk.
Sabahtan beri ne yapıyorsun orada?
Telefonla oynuyorum ya.
Ha.
Bu challenge'ı tamamlamam lazım bak. Şöyle bir şunu giyelim de. Bak bunu tamamlayamazsam sana sorarım Efe. Kapat kapıyı. Evet. Almadı. Heh, şimdi kapandı. Kargalar uçuyor. Gençler. <laughs> Ha. Ay senin ben ya. Bir türlü şeyini çıkartamadım. Heh, tamam şimdi çıkarttım. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam. Şimdi videoya devam. Şunun şarjı bitince ne olacak? Neyse, power bank'imiz var. Canlı yayın açacağım. Hesabıma giriş yapmam lazım önce. Instagram'da canlı yayın açalım. Bakalım kimler gelecek. Şuradan benim hesaba gir. Evet, Instagram'a girdim. Efe'nin telefonundan. Ne oluyor? Şimdi canlı yayın açacağım. Bakalım kimler gelecek. De kendimi göremiyorum. Kendimi görebilsem. Güneşten gözükmüyor ki. Evet. Canlı yayını kapattım.
Canlı yayın bitti. Na bak. Sıkıldım ya. Kalamayacağız bence biz yirmi dört saat boyunca burada. dört on üç saat bu arada. dört on dört oldu. Şöyle göstereyim size. Bitirelim mi, ne yapalım? Çünkü yapacak hani bir şey yok. Hani telefonla oynamaktan. Ee, şimdi clickbait e, yaptın diyenler için clickbait yapmayacağım. Gerçi de e, nasıl bir başlık yaparım bilmiyorum videoya. Güneş de geliyor zaten. Pes ediyorum. Evet. Evet arkadaşlar, pes ettim. Efe! Pes ettim. Selamun aleyküm. Dayanamadım oğlum ya. Özlemişim odamı. Oğlum çok sıkıcı lan. Telefon yani sadece hani telefona bakıyorsun. Telefona bakmaktan bir şey yapamıyorsun ki. Hadi videoda konuşayım edeyim diyeceğim. Alttan ses gidiyor. Yani altı üstü yola ses gidiyor. Diyecekler ki bu çocuk deli mi kendi kendine konuşuyor tarzında. Biraz bundan da çekindiğim için gençler
Efendim evladım.
bitirmek zorunda kaldım. Efe burada oyun oynasın. Biz orada yirmi dört saat boyunca kalmaya çalışalım ama neyse. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın cidden. Ee, siz de olsanız siz de kalamazsınız yani. Zaten clickbait yapmayacağım. Ee, videonun başlığına ne yazarım büyük ihtimalle? Ee, yirmi dört saat boyunca e, balkonda kalmaya çalıştım yazarım. Yani bunda bir şey yok. Clickbaitlik bir olay da yok zaten. Ee, dediğim gibi eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ee, eğer, eğer hala da bu kanala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.